Bugün sizlerle birlikte Soccer Stars oynuyoruz. İlk bölümündeyiz. Gençler, benim bir hesabım vardı. Önceden oynadım ve şu an 10'dayım. Gördüğünüz gibi şu an 7 levelim. Böyle yani biraz kötüyüm. Yani statslarım falan böyle. Bugün sizlerle birlikte 2-3 maç atacağız ve isterseniz hemen başlayalım. Hemen şuradan bir girdim. Bakalım rakibimiz kimmiş? Bakıyorum. Guest. 6 level. Ben de 7 levelim. İnşallah, yani umarım güzel bir maç olur. Benim formasyonum nasıldı hatırlayamadım. Heh, böyle. Hemen şöyle bir vurdum. Oo, biraz sıkıntı, kaleciyi çıkartabilir. Aha. Abi çok ince ayarlamam gerekiyor. Şöyle vurdum. Hadi be. Kaleci ya. Aha. Ya bu ne? Şöyle vurdum. Hadi be. Kaleciyi çıkartacak mı? Evet. Ve şuradan atabilir miyim? Şöyle. Hayır. Benim kale de boş. Dediğim gibi gençler, çok fazla iyi oynamıyorum. Yalnız gol mü? Yok. Oh. Tamam. Şöyle vurdum. Yok, bu sefer gol.
No, God, please, no! No!
İlk golümüzü yedik gençler. 1-0 yeniliyoruz. Şöyle vurdum. Biraz kötü vurdum. Ben bu maçı çevireceğim. Şöyle vursam. Ya. Ya çok güzel gittiydi ya. Yedim mi? Olamaz. Şöyle çıkartabilir miyim? Çıkarttım. Ama her an yiyebilirim. Şöyle vursam. Hayır. Penaltı. Oo, atamadı. Atamadı. Bu benim geri dönüşüm olabilir mi? Olamaz. Çünkü çok kötü vurdum diyecektim. Hadi. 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 Bizimkine mi çarpacak? Evet ya. Bizimkine çarptı ya. Ya yukarıda adam varmış. Ben onu görmedim.
Ah. O zaman kendi oyuncusuyla attıracağım o golü. İşte bu. Güzel. Güzel. Kızdı biraz. Oo, güzel vurdu. Şöyle vurdum. Hadi be. Neyse, oradan gol atabilir mi? Allah, atabilir bence. Tam atamadı. Şöyle yapıştırdım. Yok. Tam istediğim gibi gitmedi. Yok yok. O işe yaramaz. Şöyle vurdum. Hadi be. Şu öndekiyle vuracak aynen. Şöyle vursam. Hadi be. Çok güzel gittiydi top. Hayır. Hayır. Ben bu maçı çevireceğim. Diyecektim, penaltı mı? Hafif şöyle bir vursam ve 2-1'den çevirdik gençler. İşte bu. 2-1'den çevirdik. Ve maçı kazandık. Çok iyiydi. Oo, güzeldi. Hemen bir maç daha atalım. Da iki maç daha atarız. Oyun güncelleniyor diyor. Yok, istemiyorum. Yok, sağ ol. Sağ ol, istemiyorum. Ve ben yine Brezilya'da oynayacağım. Hem orası güzel oluyor. Çok daha yani kaybettiğimizde falan paramız çok fazla gitmiyor. Zaten ben bu oyunu yani kumarına falan oynamıyorum. Parasını oynamıyorum. Eğlencesini oynuyorum. Zaten en iyisi de odur. Tamam. Şöyle vurdum. Hadi be, tam istediğim gibi gitmedi yine ya. Yalnız buradan gol atma ihtimali var. İyi vurursa gol. Oo, şanslıyım. Bugün cidden şanslıyım. Değilim. Evet, 1-0 gerideyiz. Büyük bir ihtimal. Çok büyük bir ihtimal. Evet. 1-0 gerideyiz gençler. Hatayla. O kalecisini çıkarttık. O güzel oldu. Aha. Kendi adamına çarpıp girebilir mi diyecektim. Yok. Şöyle duvara çarptırıp işte bu. İşte bu. Yine çok güzel bir gol.
Hemen yine bir şöyle vuracağım. Şöyle vurdum. Hadi işte bu. Yine 1-0'dan 2-1'e getirdik gençler. Yine kazanmayı bildik. Çok iyi. Hem bir daha, daha, daha bir maça girelim. Ama şuradan Brezilya dedim. Bu da son maçımız olsun. Cidden çok güzel ilerliyoruz. Çok iyi ya. Adamın dizilişi biraz değişik. Kalecisi yoktu. Ben kalecisini götürdüm oraya. Oo. Şöyle vursam. Ha, doğru. Şöyle vurdum. Çok güzel gitmedi. Valla bu adam işi biliyor gibime geldi benim. Şöyle bir vurdum. Bu adam bana işini biliyor gibime geldi ama hadi hayırlısı. Şöyle bir vurdum yine. Tamam. Güzel gitti ama olmadı. Hop. Hadi be. Çok güzel gitti ama olmadı. Çok güzel. Bizimkine çarptırıp atabilir miyim acaba? Yes. Bizimkine çarpmadı herhalde ama yine de gol oldu. Güzel. Hemen şuradan bir vurdum. Ama olmadı. Bakalım nasıl vuracak? Tamam. Tamam, tamam, tamam. Çok fazla bir şey yok. Şöyle bir daha vurdum. Hadi, hadi be. Biraz daha sert gitseydi. Adam çıkarttı. Adam cidden işi biliyor. Hop. Hadi. Hadi be. Yine güzel gitti top ama. La bence gol attı gibi. Yok, atamadı. Ben attım mı? Şöyle vursam. Yok. Keşke çarptırıp atsaydım. Aha. Şöyle. Yok. Adam şu an gol atabilir cidden. Güzel. Atamadı. Atamadı, atamadı. Şöyle. Vurdum. Tamam. Top az da olsa bir uzaklaştı.
Ne yapıyor? Şuna çarptırayım. Hadi be. Az adam sanki golü attı. Sanki. Oh tamam. Kaleciyle vuracağım. Vurdum. Yok, penaltı.
No, God, please, no! No!
İlk golümüzü yedik.
No! No!
Bu sefer adam mı çevirecek acaba? Çünkü hep biz 1-0'dan çeviriyorduk. Oo tamam. Güzel. Tamam güzel. Hop. Ne yaptım ya? Of, biraz kötü gitti. Tamam. Bu adam ne yapıyor ya? Hop. Hadi. İşte bu. 3 maç 3 win. 3 maç 3 win. Oo, çok iyiler. Çok iyiydik. Cidden çok iyiydik. Evet gençler, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoları kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Daha fazlasını istiyorsanız da beğenebilirsiniz. Diğer videoya kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın gençler.